Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ByteDex borsasının kendi cüzdanı olan ByteW çıktı. Site üzerinden indirebilirsiniz. Bytedex nokta i o yazarak giriyorsunuz ve bu şekilde bir ana sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru inelim. En altı ineceğiz arkadaşlar. Bakın burada e, ByteW var gördüğünüz gibi. Buradan devamını oku diyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağı doğru inelim. İndikten sonra arkadaşlar bakın şurada yakın zamanda gönderilenler on beş Temmuz iki bin yirmi bir test için ByteW sınırlı üretim. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra indirmek için lütfen bağlantıya tıklayın. İndirmek yazan mavi e, kelimeye tıklıyorsunuz. Daha sonra gelip buradan indir diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit indirmesi. Ben kayıt olmayı da göstereceğim şimdi. İndirsin. Kayıt olacağız hep beraber. Şöyle geçelim. Yükle diyelim arkadaşlar. Toplam elli altı megabayt yanlış hatırlamıyorsam yine de yükle diyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde uygulamamız açılıyor. Gönderme dedik. Aç diyelim arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza, uygulamaya kayıt olacağız. Bu şekilde oluşturduktan sonra Create Wallet diyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane pin girmemizi istedi. Hemen girelim. Bir daha girelim arkadaşlar. Sonra buraya isim yazıyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bakın burada size on iki tane kelime verdi, tamam mı? Bu on iki tane kelimeyi mutlaka ama mutlaka kayıt ediyorsunuz. Bu kelimeleri kayıt etmezseniz arkadaşlar olmaz. Şu an ekranda belki gözükmüyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kelimelerin ekran görüntüsü vesaire alınamıyordu normalde. Belki bu test sürümü olduğu için alınabilir. Bunları kopyaladık arkadaşlar, tamam mı? Sonra next diyoruz alttan. Hepsini seçiyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan next. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. Çok basit bir şey var, kayıt olması var. Dediğim gibi o on iki tane kelimeyi mutlaka ama mutlaka kayıt etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben onları kayıt ettim, kopyaladım gördüğünüz gibi. Belki görünmemiştir de daha doğrusu. İsmi yazıyorsunuz. Ondan sonra kelime çıkıyor. Onlara onu kopyalayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Daha sonra buradaki arkadaşlar şimdi sitedeki ByteDex'leri buraya çekeceğiz. Arkadaşlar ne diyeceğiz? Al butonuna tıklayacağız. Yani sağdaki zaten ok işaretiyle gösteriyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki şu adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Daha sonra kopyaladıktan sonra şimdi birazdan siteye gireceğiz.
Ee, tekrardan bir siteye giriş yapalım. Geri diyelim arkadaşlar. Hemen sitemize giriş yapacağız. Şuradan I C O'ya katılın diyelim hemen. Gördüğünüz gibi iki bin tane ByteDex var bende. Bunları şimdi çekeceğim arkadaşlar. Buradan çekil diyorsunuz. Ee, çekim yaptık, çekim yapa tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi sol üst tarafta üç tane dört tane çizgi var. Buna tıklayın arkadaşlar. Burada bakın çekil var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan çekim yap diyorsunuz arkadaşlar. Ee, buraya çekilecek miktarı yazıyorsunuz arkadaşlar. iki bin olarak. Cüzdan adresini de buraya e, gireceğiz arkadaşlar. Şu an tıklamadı niyeyse. Bir dakika bekleyelim. ByteDex'i seçtik. Şu an niye tıklamadı anlamadım bunu. Buradan ByteDex'i seçiyorum ama olmadı niyeyse. Tekrar diyelim bir. Cüzdan adresi girmiyor niyeyse. Peki şöyle yapalım o zaman. Şuradan diyelim çekil. Buradan da girmedi. O zaman şu şekilde deneyelim arkadaşlar. Cüzdan adresi ekleye tıklayalım. Tron diyelim buraya. Cüzdan adresimizi ekleyelim arkadaşlar. Tamam. Cüzdan ekle dedim arkadaşlar. Bir de şimdi deneyelim. Belki şimdi olabilir. Çekil diyelim arkadaşlar. Çekim yap diyoruz. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendisi otomatik olarak yapması gerekiyormuş. Buraya iki bin yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra çekim yap diyorsunuz. Ve işleminiz gerçekleşiyor, gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi talep alındı arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız yeterli olacaktır. Ee, ben açıklamaya linki bırakacağım arkadaşlar. O linkten indirebilirsiniz arkadaşlar ByteW Wallet'ı ve kolayca kayıt olabilirsiniz. Tekrardan bir göstereyim ben size. Bu şekilde açılıyor. Parmak izi de var arkadaşlar. Okutarak direkt kayıt olabilirsiniz. Ee, yani bu şekilde, yani çok basit. Bunun ben detaylı e, incelemesini yapacağım. Ancak sadece bu video bu şekilde kalsın. Ee, diğer videoda detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.